Merhabalar, Zeyy TV'deyiz. Ben astrolog Tuğçe Yıldız. Kasım ayını konuşacağız. Hangi burcu neler bekliyor? Hepsini tek tek anlattım. Zeyy TV'ye abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Oldukça hareketli bir aya giriyoruz. Hangi burcu neler bekliyor? Haydi bakalım. Kasım ayına Merkür Retrosu'yla giriyoruz. Bu yılın son Merkür Retrosu eski defterleri son kez açacak. Kimler ilişkilerinde sınanacak, kimler derin yüzleşmeler yaşayacak? Sevgili koçlar, bu ayın hemen başında 5 Kasım'da Dolunay para evinizde gerçekleşiyor. Beklediğiniz paralar gelebilir ya da istediğiniz bir alım gerçekleşebilir. Parasal konularda önemli netleşmeler ve sonuçlanmalar yaşayabilirsiniz. Mesela bir mülkü satmak, almak gibi, bir ödemeyi almak, bir satışı gerçekleştirmek gibi. Ayın ilk yarısı parasal konular sizler için önemli olacak. Önemli kararlar ve önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz parasal konularda. Merkür Retrosu etkisiyle 9 Kasım itibariyle ay boyunca ertelediğiniz seyahatleri yapabilirsiniz, eğitimlere başlayabilirsiniz. Hukuki davalarınız varsa da bu dönem, bu ay sonuçlanabilir. Uzaklardan haberler gelebilir, eski dostlarla, eski tanıdıklarla karşılaşabilirsiniz. Ufkunuzu genişletecek yeni çevreler hayatınıza dahil olabilir. Yeni bakış açıları edineceksiniz. Hayat görüşünüz, dünya görüşünüz değişebilir bu ay. Ayın ikinci yarısında 20 Kasım'da Akrep Burcu'nda yeni ay gerçekleşiyor. Yeni ay ile birlikte finansal konularda hareketlenmeler, yeni girişimler meydana gelebilir sizler için. Yatırım yapmak, kredi çekmek gibi ya da bir alımı gerçekleştirmek gibi. Ortaklı işlerinizden gelirler gelebilir. Ek gelirler elde edebilirsiniz. Bir yandan ruhsal şifalanmalar oluşabilir. Psikolojik durumunuzda bir takım şifalanmalar, iyileşmeler meydana gelebilir. İlişkilerinizde bir yandan tutku ve romantizm de artabilir bu ay. Sezgileriniz de çok güçlü çalışacak sevgili koçlar. Size tavsiyem bu ay, bu ayın ritüelini vermek istiyorum. Sitrin taşı takın. Kristal olarak finansal bolluğu arttırır, özgüveni arttırır, enerjinizi de tazeleyecektir bu ay. Ek olarak 7 gün boyunca her sabah olumlamalar yapın, etkisini göreceksiniz. Bugün para bana kolaylıkla geliyor, bolluk ve bereket benimle diyerek gününüzü olumlayabilirsiniz sevgiler. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, 5 Kasım'da burcunuzda bir dolunay gerçekleşiyor. Artık vadesi dolan, sizi yoran, enerjinizi düşüren insanlar, kişiler, konular hayatınızdan ayın ilk yarısı itibariyle çıkabilir.
Hayatınızda problemli ilerleyen bir ilişkiniz varsa ya da sorunlu ilerleyen bir ortaklığınız varsa yine bu ay kopmalar, kopuşlar meydana gelebilir. Yük olan bir konu hayatınızda sonlanabilir. Yani bir kriz yaratan bir konu hayatınızda sonlanabilir sevgili boğalar. Merkür Retrosu etkisiyle de 9 Kasım itibariyle bu ay eski bir ödeme veya eski borçlar karşınıza çıkabilir. Ödemelerinizi halletmeniz gereken, tamamlamanız gereken, bütçenize dikkat etmeniz gereken bir ay olacak. Ya da parasal konularla ilgili bir mesele gündeme gelebilir. Miras, nafaka, ortaklıktan gelen kazançlar konusunda da pürüzlere karşı dikkatli olmanız gerekebilir. Psikolojik açıdan da terapiler almak bu ay çok kıymetli. Şifa sanatlarından belki yararlanmak retro sürecinde size faydalar sağlayacaktır. Partneriniz veya ortağınızla da bu ay böyle konuşulmayan konuları, eski meseleleri masaya yatırıp bazı yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Ayın ikinci yarısı itibariyle 20 Kasım'da Akrep Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek. İlişkilerinizde yeni bir sayfa açılacak. Ayın ikinci yarısı itibariyle evliliğinizi veya yakınlarla ilişkilerinizi yenileyebilirsiniz. Ortaklıklarınızla alakalı önemli gelişmeler oluşabilir. Bekarsanız kısmetli durumlara açık olacaksınız. Evliyseniz hayatınızda yeni başlangıçlar meydana gelebilir. Mesela partnerinizle ortak bir hayaliniz varsa bunları somutlaştırma şansı elde edebilirsiniz sevgili boğalar. Size bu ay ritüel tavsiyem var. Mutlaka üzerinizde bir yeşim taşı taşıyın. Kalp çakranızı dengeleyecektir, içsel huzur getirecektir sizlere. Spiritüel bir de önerim var. 5 Kasım yeni ay gecesi bir kase suya pembe kuvars bırakın. Sabah yüzünüzü o suyla yıkayın. Negatif enerjinizi temizleyecektir. Sevgiler. Sevgili İkizler Burçları, 5 Kasım Dolunay'ı ruhsal evinizde gerçekleşiyor. Ayın ilk yarısı her türlü meditasyon, şifa sanatları, terapiler için gayet uygun değerlendirebilirsiniz. Sağlığınıza birazcık dikkat edin. Haberci rüyalar da aktifleşebilir. Sezgileriniz çok güçlü çalışacak. 5 Kasım'ı takip eden bir hafta boyunca. Merkür Retrosu bu ay boyunca etkili. 9 Kasım itibariyle ilişkiler alanınızı etkileyecek. Eşiniz, yakınlarınız, partneriniz veya ortağınızla ilişkilerde bir takım böyle yanlış anlaşılmalar, pürüzler meydana gelebilir. İlişkilerinizi iyi yönetmeniz gerekecek. Yeni bir işe girmek veya imza atmak için de çok aceleci olmayın. Ay sonu zaten yolunuz açılacak, değerlendirebilirsiniz. Bu ay ertelediğiniz bir seyahat planı veya ziyaret varsa bunları gündeme alabilirsiniz. Eski bir partnerden haber gelebilir ya da geçmiş bir ortaklık yeniden gündeme gelebilir Merkür Retrosu etkisiyle. Ancak yeni bir sözleşme veya karar için retro bitimini beklemenizde fayda var.
20 Kasım'da Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. İş ve sağlık alanınızla alakalı yenilikler yapacaksınız. Yeni projeler oluşabilir, iş teklifleri gelebilir, terfi gibi durumlar oluşabilir. Sağlık kontrolleri için de doğru zamanda olacaksınız. Terapiler, meditasyonlar için de aynı zamanda doğru bir zaman olacak. Diyet, spor, hobiler, yürüyüş gibi alanlarda enerjinize enerji katacak. Mutlaka değerlendirin. Kasım ayını yenilenerek kapatacaksınız sevgili ikizler. Bu ayın ritüel tavsiyesi sizlere akuamarin taşı takmanızı tavsiye ediyorum. İletişimde sakinlik ve berraklık, dinginlik getirecektir akuamarin taşı. Size iyi gelecektir. Ve bu aya bir tavsiyem daha var. Dolunay gecesi, özellikle 5 Kasım gecesi tuzlu suyla duş alın, kaya tuzuyla duş alın. Eski enerjilerden, yüklerden arınacaksınız. Sevgili yengeçler, Kasım ayının en şanslı burcu olacaksınız. Ayın ilk yarısında Dolunay size dileklerinizi gerçekleştirme fırsatı sunuyor. Mutlaka değerlendirin. Uzun süredir beklediğiniz bir haber varsa, iş veya projelerde dahil bunlara, ilişkiler de dahil, gelebilir, gerçekleşebilir, dilekleriniz gerçek olabilir, attığınız adımlar şans ve bereket getirebilir. Aşk, para, kariyer, ilişkiler hepsi şanslı etkilerde olacak ayın ilk yarısı sevgili yengeçler. Fırsatları mutlaka iyi değerlendirin. Enerjiler sizi destekleyecek. 9 Kasım itibariyle Merkür Retrosu iş ve sağlık alanınızı etkiliyor. Biraz buraya dikkat. Bu dönem günlük rutinlerinize birazcık odaklanın. Daha böyle bir karmaşık hale gelebilir. İşleri delege etmek konusunda bir takım karışıklıklar, kafa karışıklıkları, dalgınlıklar, unutkanlıklar yaşayabilirsiniz. Biraz böyle antenlerinizi açık tutun. Organize olmanız zorlaşabilir çünkü. Ekstra planlı ve düzenli ilerleyin. Yolunuz açılacak. Sağlık kontrollerinizi ihmal etmeyin. Şifa çalışmalarından faydalar görebilirsiniz. Bir şeylere böyle çeki düzen vermek, hayatınızı yoluna koymak adına destekleriniz oluşacak. Sürümcemede kalan bir iş gündeminiz varsa da bu ay sonuçlanabilir. Proje veya girişimlerinizde sonuçlanmalar yaşayabilirsiniz. 20 Kasım'da gerçekleşecek Akrep Yeni Ayı size yalnızsanız yeni bir aşk getirebilir sevgili yengeçler. Yeni bir enerji getirecek size, taze enerjiler sunacak. Çocuklarınızla alakalı güzel gelişmeler de yaşayabilirsiniz. Kariyer ve mali konularda olumlu etkilerde olacak sevgili yengeçler. Bu ay size tavsiyem ay taşı kullanın. Mutlaka desteğini görürsünüz. Sezgilerinizi güçlendirir, kalp çakranızı da dengeler ay taşı. Ve her sabah size önerim, ayna karşısına geçin. Ben sevgiyi hak ediyorum cümlesini kullanın. Gerçekten yolunuzun açıldığına tanık olacaksınız. Kalp enerjiniz açılacak sevgili yengeçler.
Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, Kasım'ın ilk yarısında kariyer konuları ön planda. 5 Kasım Dolunay'ı kariyerinizde yükselişler getirebilir. Ya da parasal beklentileriniz varsa gerçekleşebilir. Uzun süredir kariyerle alakalı hayaliniz kurduğunuz bir konunun da hareketlenmeye başladığını, sonuçlandığına tanık olabilirsiniz. Sürprizlere de çok açık olacaksınız kariyer konularında. İşinizde yön değişikliği de oluşabilir. Yeni bir teklif veya bir yol ayrımı da buna dahil meydana gelebilir. Şimdi 9 Kasım itibariyle Merkür Retromuz var. Bu aşk hayatınızı ve çocuklarla ilişkilerinizi etkiliyor. Ev ve aile alanınızı da etkiliyor. Partnerinizle, çocuklarınızla, aile bireylerinizle alakalı streslere karşı dikkat edin. İlişkileri iyi yönetmeniz gerekiyor. Yanlış anlaşılmadığınızdan emin olun, yanlış anlamadığınızdan emin olun. Her şeyi kişisel algılamayın ilişkilerde bu ay. Çünkü hepsi geçici. Kasım sonu itibariyle ilişkileriniz de düzelecek, yolunuz da açılacak. Birey için yorgan yakmayın sevgili aslanlar. İlişkilerinizle alakalı karar almanız gerekiyorsa da retro bitimini kullanmanız fayda var. Eski bir ilişki de bu dönem yeniden gündeme gelebilir Merkür Retrosu etkisiyle. Bu ay eksler de kapınızı çalabilir, hazır olun. Ama unutmayın, retro ile gelen metro ile gider. Kimseye de şans vermeyin derim ben. Enerjiler ve şartlar değişkendir çünkü. 20 Kasım Akrep Yeni Ayı etkisiyle ev ve aile alanınızla alakalı yenilikler yapabilirsiniz. Ay sonu bir seyahat veya taşınma planınız varsa bu gerçekleşebilir. Ailevi gündemler, ailevi konularla alakalı önemli gelişmeler ve sonuçlanmalar da oluşabilir 20 Kasım itibariyle. Size bu ay ritüel tavsiyem mutlaka üzerinizde güneş taşı taşıyın. Enerjinizi destekleyecektir, bolluk bereketinizi arttıracaktır, ilişkilerinizi düzenleyecektir. Evde de sarı bir mum yakın mümkünse bu ay böyle ara ara bolluk ve mutluluk enerjisini çağıracaktır sizler için. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, ayın hemen başında 5 Kasım Dolunayı ile birlikte seyahatleriniz aktifleşiyor, seyahat gündemleriniz oluşabilir. Aile yakın çevre ziyaretleri aktifleşebilir. Siz gidebilirsiniz, yakınlarınız size gelebilir. Bir yandan eğitim, medya, tanıtım işleriniz varsa bu alanlarla alakalı da bir hareketlenme söz konusu olacak. Yurt dışı bağlantılı konularla alakalı işleriniz varsa bazı sonuçlanmalar da meydana gelebilir. 9 Kasım itibariyle Merkür Retrosu Ev ve aile alanınızı etkiliyor. Taşınma, tadilat ya da evle alakalı yapmanız, halletmeniz gereken bir konu varsa bu dönem gündeme gelebilir. Aile içi ilişkilerde de önemli gelişmeler oluşabilir bu ay. Eskiden yarım kalan bir aile meselesi vardır mesela. Bu ay sonuçlanmalar yaşayabilirsiniz. Aile içi bazı yüzleşmeler meydana gelebilir. Uzun zamandır satılmayan bir malın satılması belki mümkün olabilir veya hayalinizdeki bir mülke veya arsaya ulaşmak gibi olasılıklar da mümkün bu dönem. 18 itibariyle ise yakın çevre ilişkileriniz testten geçebilir. Buna dikkat edin. Kardeşler, komşular, kuzenler, akrabalarla ilişkilerinizde önemli gelişmeler meydana gelişebilir. Yakın dostluklara da dikkat edin. 18'i itibariyle ilişkilerde kopmalara açık bir dönem olacak. İlişkilerinizi iyi yönetmeye çalışın 18'i itibariyle. 20 Kasım'da bir Akrep Burcu'nda yeni ayımız var. Yeni ay enerjisiyle birlikte sosyalleşebilirsiniz, yeni çevrelere girebilirsiniz. Yeni bir anlaşma gündeme gelebilir belki, bir sözleşme yaparsınız, bir imza atarsınız. Belki sosyal medya fırsatı da doğabilir ama Merkür Retrosu'nu da dikkate alarak işlerinizi aceleye getirmemenizde fayda var. Yani bu ekstra gelirlerinizi de etkiliyor. Belki ekstra gelirler de gelebilir, gelir kaynaklarınız da çoğalabilir. Bir yandan seyahat yollarınız da açılacak sevgili Başaklar. Size bu ay tavsiyem mutlaka üzerinizde bir kristal taşıyın. Kristal önerim ise Amazonit taşı. Amazonit taşı takabilirsiniz üstünüzde. İletişim ve kalp çakranızı dengeleyecektir, yolunuzu açacaktır ve her sabah niyet defterinize 3 şükür edeceğiniz bir konu yazın. Enerjinizi oldukça yükseltecektir. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, Kasım'ın ilk yarısında parasal konular önemli olacak. 5 Kasım Dolunayı ile birlikte borçları kapatabilirsiniz, kredi alabilirsiniz ya da istediğiniz bir alım varsa bu gerçekleşebilir. Problemli yürüyen ilişkileriniz varsa, ortaklıklarınız varsa da bir takım böyle sorgulamalara girişebilirsiniz. Bitişler, kopuşlar, yol ayrımları da oluşabilir bir taraftan. Sağlığınıza da bir miktar dikkat etmenizde fayda var. Ve Merkür Retrosu 9 Kasım itibariyle başlıyor. Yakın çevrenizle alakalı bir takım kararlar oluşabilir. Bazı yüzleşmeler meydana gelebilir. Kardeşler, komşular, kuzenler, yakınlarla ilişkilerinizde Kasım itibariyle çok önemli olacak. Bazı dedikodular kulağınıza gelebilir bu dönem. İnsanların farklı yüzüne de tanık olabilirsiniz.
Çok konuşulabilirsiniz, çok kıskanılabilirsiniz bir yandan. Çevrenize de böyle çok güvenmemeniz gereken bir ay olacak. Para kayıplarına da ay ortası dikkat edin, sevgili teraziler. 20 Kasım itibariyle Akrep Yeni Ayı etkisiyle yeni gelir fırsatlarınız doğabilir. Bolluk bereketiniz artacak. 20 Kasım itibariyle ek bir iş kazanç veya sürpriz beklediğiniz parasal bir destek varsa bu size ulaşabilir. Eş veya aile desteği gelebilir. Mali konularda da adımlar atabilirsiniz. Bu ay size tavsiyem mutlaka üzerinizde böyle pembe kuvars kristali bulundurun. Enerjisiyle sizi destekleyecektir. Sevgi ve huzur enerjisi arttıracaktır. Dolunayda da bir bolluk dileği yazıp cüzdanınıza koyup saklayın onu. Etkisini göreceksiniz. Bolluk bereketle alakalı. Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, 5 Kasım Dolunay'ı evlilik ve ortaklık alanınızda gerçekleşiyor. Bir ilişkiyi veya bir ortaklığı sorgulayabilirsiniz. İlişkilere dair net kararlar alacağınız bir dönem olacak Kasım'ın ilk yarısı. Bu ilişki bana iyi geliyor mu veya bu ortaklık beni besliyor mu? Bunları sorgulayıp önemli kararlar ve adımlar atacaksınız. İlişkiniz veya evliliğiniz varsa oluşacak pürüzlere ve streslere dikkat edin. Özellikle 10 Kasım'a kadar. Partnerinizin tavırları veya değişken ruh hali sizi birazcık böyle yorabilir. Bir yandan partnerinize destek olmanız gereken durumlar da meydana gelebilir. Buna da dikkat edin. Bekar akrepler ise evlilik teklifi alabilirler bu ayın ilk yarısında. Merkür Retrosu 9 Kasım itibariyle para alanınızı etkileyecek. Eski bir geçmişe ait bir gelir kapısı yeniden açılabilir belki. Bir yandan parasal konularda, alışverişlerde, internet alışverişleri olur, bu normal alımlar, satımlar, teknolojik alışverişler olur. Bu alanlara birazcık böyle dikkat edelim. Aldanmalara, hata yapmaya açık olacaksınız. 18'inden sonra Merkür Retrosu'nu burcunuzda yaşayacağınız için sizin ekstra hayatın her alanıyla alakalı dikkat etmeniz gerekiyor sevgili akrepler. Yani dalgınlıklara, unutkanlıklara, ufak tefek böyle kazalara, sakarlıklara karşı uyanık olun, tedbiri elden bırakmayın. Hayati radikal kararları ise Kasım sonuna bırakmanızda fayda var. 20 Kasım'da iyi haber, yeni ay gerçekleşiyor ve burcunuzda olacağı için adeta yenileneceksiniz, kabuk değiştireceksiniz. Yeni sayfalar, yeni başlangıçlar, yeni adımlar gelecek size. İmaj değişikliği, belki kişisel stilinizde, hayat tarzınızda bir değişiklik yapmak da enerjinizi besleyecek bu dönem. İlişkilerde de sürpriz gelişmeler oluşabilir. 20 Kasım'dan sonra ilişkilerde şanslı etkiler devrede olacak. Size bu ay ritüel tavsiyem mutlaka üzerinizde böyle obsidyen taşı taşıyın. Sizi kötü enerjilerden korur ve nazarı keser böyle bıçak gibi. <chuckles> Spiritüel önerim de bu ayın yeni ayında veya dolunayda uygulayabilirsiniz. 5 Kasım ve 20 Kasım olarak düşün. Tavada iri bir tuz kavurun, olur mu? Yani bu tuz kavurmanın çok eski bağlantıları vardır. Şifa sanatlarından öneririm her zaman. Nazara ve enerji tıkanıklığına karşı birebirdir. Mutlaka tavada tuz kavurmanızı öneririm sevgili akrepler. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, Kasım'ın ilk yarısında iş ve sağlık konuları ön planda olacak. 5 Kasım dolunayı etkisiyle iş ve sağlık yaşamınızla alakalı önemli yenilikler meydana gelebilir. Önemli girişimler yapabilirsiniz iş hayatınızla alakalı. Belki iş yapma biçiminizi yenilemek, daha böyle özgün, orijinal, sıra dışı metotlara başvurmak, kendinizi geliştirmek gibi olasılıklar da mümkün olacak. Orijinal projeler geliştirebilirsiniz. Bir yandan da böyle fazla yorgunluktan ve stresten sağlığınız hassas çalışabilir. Yemenize, içmenize dikkat edin, beslenmenize, uykunuza dikkat edin. Bağışıklık yükseltici takviyeler listenizde olsun bu ay. 9 Kasım itibariyle ise Merkür Retromuz var. Dikkat diyorum. Hayatın her alanında dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Merkür Retrosu burcunuzda gerçekleşecek. Dalgınlıklara, dikkatsizliklere, kafa karışıklıklarına karşı tedbirli olun. Mutlaka bir B planınız olsun. Hayatınızla alakalı, ilişkilerinizle, kariyerinizle alakalı radikal kararları ise Kasım sonu itibariyle gündeme almanızda fayda var. 20 Kasım'da gerçekleşecek yeni ay biraz böyle içe dönmenizi sağlayacak. Biraz böyle inziva isteyebilirsiniz, kendinize odaklanabilirsiniz. Daha böyle bir ben demeniz gereken bir dönem olacak. Ruhsal arınma, meditasyon veya inziva için mükemmel bir dönem 20 Kasım itibariyle. Kişisel gelişiminizi besleyecek konulara eğilin. İyi gelir Kasım sonu sevgili yaylar. Size bu ay ritüel tavsiyem lapis lazuli kristalini üzerinizde bulundurun. Sezgilerinizi güçlendirecek, sezgileriniz size rehberlik edecek, zihninizi berraklaştıracak sevgili yaylar. Ve yatmadan önce spiritüel olarak tavsiyem olsun. Şöyle lavanta yağıyla şakaklarınıza masaj yapın. Gerçekten etkisini göreceksiniz. Ruh enerjinizi temizleyecektir. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, 5 Kasım dolunayı aşk hayatınızı etkiliyor. Bir ilişkinin adını koymak ya da evliyseniz partnerinizle ortak planlarınızı hayata geçirmek gibi olasılıklar mümkün ayın ilk yarısında. Çocuklarınızla alakalı önemli kararlar alabilirsiniz. Onların eğitimi veya gelişimiyle alakalı önemli gelişmeler oluşabilir. Karar almanız gerekebilir.
Uranüs etkisiyle burada birazcık da böyle beklenmedik pürüzlere, aksiliklere özellikle ilişkilerde, evliliğinizde dikkat edin. 5 Kasım 10 Kasım arası ilişkilerinizde dikkat. 9 Kasım itibariyle Merkür Retrosu dostluklar alanınızı etkiliyor. Kimi dostlarınızla bu dönem böyle biraz aranız açılabilir. Belki yanlış anlaşılabilirsiniz, yanlış anlayabilirsiniz, kişisel algılayabilirsiniz. İletişim diliniz de önemli olacak. 9 Kasım itibariyle biraz böyle dostluklara dikkat edin. Eski dostlarınızla bir yandan yeniden iletişim kurabilirsiniz. Eski dostlardan haberler gelebilir. Bir yerde karşılaşırsınız ya da irtibat kurarsınız. Bu dönem eskilerden de haber alacağınız bir ay olacaktır sevgili oğlaklar. 20 Kasım'a geldiğimizde yeni ay size yeni çevreler, yeni projeler, yeni bir enerji getirecek. Bir hedefiniz gerçekleşebilir. Belki bir dileğinizi gerçekleştirme fırsatınız oluşabilir 20 Kasım yeni ay ile birlikte. Ay sonu itibariyle de şansınız açılacak. Bu ay size tavsiyem mutlaka bir lal taşı, garnet taşı taşıyın üzerinizde. Kararlılık enerjinizi yükseltecektir. İlişkiler ve parasal konularda da destekleyecektir sizi. Ve yeni ay gecesi özellikle 20 Kasım yeni ay gecesi kırmızı bir mum yakın. Kırmızının enerjisini bu ay kullanın ve dileklerinizi yazın o mumun üzerine. Bu da bir ritüel tavsiyesi olsun. Mutlaka faydasını görürsünüz. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, 5 Kasım dolunayı ev ve aile alanınızı etkiliyor. Evinizde bir değişiklik yapabilirsiniz. Ailevi gündemleriniz oluşabilir. Netleşmeler, bir takım yüzleşmeler meydana gelebilir aile içinde. Belki bir mülk alabilirsiniz, kiralayabilirsiniz, alım satım konuları meydana gelebilir. Kimi kovalar için evlilik veya boşanma gündemleri de oluşabilir. Kasım'ın ilk yarısı ilişkilerle alakalı, özel hayat, ailevi konularla ilgili önemli kararlar ve sonuçlanmaların oluşacağı bir zaman dilimi olacak. 9 Kasım itibariyle Merkür Retrosu hem dostluklar hem kariyer alanınızı etkiliyor. Sosyal çevreniz, ekibinizle ilişkileriniz önemli olacak. İlişkileriniz bir takım böyle birazcık hassas çizgide ilerleyebilir. Hani iletişim dilinizde doğru kullanmanızda fayda var. Yanlış anlaşılmadığınıza emin olun, yanlış anlamadığınıza emin olun. Özellikle yöneticilerinizle de ilişkilerinize bu ay birazcık böyle dikkat edin. Kariyerinizde hata yapmamaya gayret edin. Bir yandan eski bir iş fırsatı da yeniden doğabilir. Eski bir iş bağlantısıyla yeniden karşılaşabilirsiniz Merkür Retrosu etkisiyle.
20 Kasım Akrep Yeni Ayı enerjisiyle birlikte iş hayatınızda canlanma ve yükselişler başlayacak. Yeni bir pozisyon, yeni bir girişim gündeme gelebilir. Kimi kovaların evlilik veya ilişki gündemleri de oluşabilir yeni ay etkisiyle. Bu dönem ancak nihai adımlar atmak için yine ay sonunu kullanmanızda fayda var. Size bu ay tavsiyem mutlaka üzerinizde akuamarin taşı bulundurun. Stres ve belirsizliklerinizi yok edecektir. Kalp çakranızı dengeleyecektir. Zihninizi berraklaştıracaktır. Enerjisiyle sizi destekleyecektir. Ve her sabah aynaya bakıp şu cümleyi kullanmayı unutmayın. Ben başarıyı hak ediyorum. Ben sevgiyi hak ediyorum diyerek güne başlayın. Etkisini göreceksiniz. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, 5 Kasım dolunayı etkisiyle seyahatleriniz, yakın çevre ziyaretleriniz aktifleşiyor. Kardeşler, komşular, kuzenler, akrabalar veya yakın çevrelerle alakalı ilişkileriniz oldukça önemli olacak. Onların hayatında da önemli değişimler ve gelişmeler oluşabilir ayın ilk yarısı. Bir yandan kimi yakınlarınızla da böyle ilişkilerinizi gözden geçirebilirsiniz, sorgulayabilirsiniz. İlişkilerde dengeleri yeniden kurmanız gereken bir ay olacak sizler için. İşiniz veya eğitiminizle alakalı beklediğiniz haberler ve sonuçlanmalar da gelebilir. 9 Kasım itibariyle Merkür Retrosu kariyer ve yolculuklar alanınızı etkiliyor. Geçmiş bir iş teklifi veya bir proje yeniden gündeme gelebilir. Bir yandan maillerinize, böyle evrak işlerinizde dikkat edin. Yanlış yerlere gidebilir, bir takım dalgınlıklar, hatalar, kafa karışıklıkları oluşabilir. İş ortamınızda, yöneticilerinizle aranızda oluşacak diyaloglara dikkat edin. Bir takım stresler de meydana gelebilir. 18 Kasım itibariyle ise uzaklarla bağlantılı seyahatleriniz oluşabilir. Uzaklardan haberler gelebilir. Eski dostlarınızla veya eski iş ilişkilerinizle de yeniden karşılaşabilirsiniz. 20 Kasım Akrep Yeni Ayı ise size yepyeni vizyonlar açacak, yeni bakış açıları açacak. Bir eğitime başlamak, bir yolculuğa çıkmak, bir ilişkiye şans vermek gibi olasılıklar mümkün görünüyor. Medya, tanıtım bağlantılı işleriniz varsa da bu alanlarla alakalı tanınmalar yaşayabilirsiniz. Size tavsiyem bu ayın ritüeli olsun. Mutlaka üzerinizde ametist taşı takın. Sezgilerinizi güçlendirir, doğru kararlar almanızı sağlar, kararsızlığınızı da azaltır ve her sabah uyandığınızda mor bir kalemle bir şükür cümlesi yazın. Telefonunuza da olabilir. Hani ille de mor kalem olmasına gerek yok. Mutlaka böyle şansınızın açıldığını hissedeceksiniz sevgili balıklar.
Evet, 12 burcu da tamamladık. Kasım Merkür Retrosu'yla geçecek bir ay. Merkür Retroları böyle geçmişle hesapları kapatacağımız zamanlardır. Beklediklerimizin geldiği zamanlardır. Aradıklarımızı bulma zamanlarıdır. Belki 2026'dan önce beklediğiniz haberler varsa, beklediğiniz gelişmeler varsa, aradıklarınız varsa bu ay kapınızı çalabilir. Önemli gelişmeler de meydana gelebilir. Biraz böyle geçmişe dönmek, biraz nostalji yapmak da iyi gelir bu dönem. Yeni kararlardan ziyade böyle eski yarım kalan konuların üzerinden geçmek, eksiklerinizi tamamlamak iyi gelecektir. Ve 11 Kasım'da Jüpiter Retrosu başlıyor. 2026'nın Mart ayına kadar herkesin ikinci bir şansı olacak demektir bir taraftan bu. İlahi adalet zamanları deriz buna. Özellikle koçlar, teraziler, yengeçler ve oğlaklar için geciken şansların, hak edişlerin geldiği, hediyelerin geldiği de zamanları müjdeleyecek. Kasım ayı hepimize huzur ve güzellikler getirsin. Burcunuzu yorumlara yazmayı unutmayın. Enerji ve geri bildirimlerinizi bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin. Zeyy TV'de yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.